İşletmeler hastalıktan arınıyor, hayvancılık kalitesinde çıta yükseliyor. Hayvancılığın önemli merkezlerinden Bursa'da hastalıktan ari işletme sayısı her geçen gün artıyor.
Hastalıktan ari işletme nedir? İşte şap, brusella ve tüberküloz yönünden tüm testler yapılmış, karantina ünitesine sahip, asgari teknik şartları taşıyan işletmelere biz bu hastalıktan ari işletme sertifikasını vermekteyiz. Bu işletmelerimizin tabii ürettiği sütün kalitesi, her şeyi kontrol altında olduğu için gerçekten son derece güvenilir işletmeler bunlar. İşte bu işletmelerimiz ayrıca sütlerini çiğ süt olarak da piyasaya satma imkanına sahipler. Bakanlığımız bunlara o imkanı da sağlamış durumda.
Bursa'nın hastalıktan ari 40. işletmesini ziyaret eden Bursa İl Tarım ve Orman Müdürü Hamit Aygül, günümüzde çok üretmek kadar üretimin kalitesinin de önemli olduğuna vurgu yaptı.
Sertifika vereceğimiz 40. işletmedeyiz. Yani Bursa'da şu anda hastalıktan ari 40 tane işletmemiz oldu. Hedefimiz tabii burada durmamak, yine bu hastalıktan işletme sayımızı önümüzdeki yıllarda da artırmak. Tabii hastalıktan ari işletmelerinin içerisinde bir de 14 tane işletmeye de Avrupa Birliği onay belgesi vermiş durumdayız.
İşletme sahibine hastalıktan ari işletme belgesini veren İl Müdürü Aygül, hedeflerinin ari işletme sayısını ve kaliteyi artırmak olduğunu vurguladı. Yenişehir'de Avrupa standartlarında hayvancılık yapan işletmenin sahibi de ihracat yapabilmek için yola çıktıklarını dile getirdi.
Tabii bu belge aynı zamanda size büyük sorumluluk da yüklüyor.
Çok büyük sorumluluğu var.
Bundan sonra artık geri adım atmak yok, daha ileri gitmek lazım inşallah.
Sürdürülebilir olması için tabii ki Avrupa Birliği, Avrupa onaylı bir süt işletmesi olmak istiyoruz. Amacımız Çin'e ihracat yapmak. İnşallah. Bunun için bu yola çıktık. Tabii ki kaliteli ve güvenilir bir süt üretmek istiyoruz.